Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konumuz 2 Eylül'de vizyona tekrardan girecek olan Doctor Strange Multiverse ve Spider-Man No Way Home. Bunların sahnesi aslında arkadaşlar Doctor Strange çok uzun. Neredeyse kesitlerle beraber 6 saate geliyor diyorlar. 6 saatlik bir versiyon izlemeyeceğiz. Daha eksenleri izleyeceğiz. Yani toplamda bize bir 3 saatine mal olabilir. Bir de No Way Home'da bir saate mal olabilir. Onları izleyeceğiz arkadaşlar. Sinema tekrar gelecek ve şehirde de galası olacak. Yani bir Türkiye'nin bir şehrinde 2 Eylül'de bir gala olacak. Tom Holland, Benedict gidecek. Zendaya o net işte. Onlar gidecek arkadaşlar ve ben size onunla ilgili konuşmak istedim. Doctor Strange'e geri dönmek istedim daha doğrusu anılara. Bir dakika, paralel evrende geri dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk başta bahsetmem gereken şey Doctor Strange unutmadığını biliyoruz. O sahneyi de şuraya bir yere koyarım, inşallah edit yaparım. Yapmazsam koymam. Doctor Strange unutmuyor. Soruyor Amerika. Bu ek sahnede aslında. Ben sinemada hatırlamıyorum. Böyle bir şey Instagram'da gördüm. Ek sahnede şöyle bir şey var. America Chavez diyor ki özel güçler olan çok evrende falan diye bir şeyler diyor ve o da diyor ki örümcek adam vardı, örümcek adam mı diyor Chavez. Örümcek güçleri olan biri demişti. Yani bu sahne ek sahneyi görmemişim yani ben. Galiba yoktu ya bu sahne. Ha, bence bu ek sahnelerden biri. Ve arkadaşlar çok konu